Hoş geldin, değerli ruh. Bu anda dikkatle dinle, çünkü bu sözler özellikle senin için saklandı. Burada olman bir tesadüf değil. Hayatın için özenle hazırlanmış derin bir sebep, ilahi bir plan var. Bu mesajın kalbinin en derin köşelerine ulaşmasına izin ver, çünkü açıklanacak gerçek hayatını dönüştürme gücüne sahip. Hiç sessiz anlarda ruhunun derinliklerinden gelen yumuşak bir fısıltı hissettin mi? Bu çağrı, en başından beri olağanüstü bir şey için seçildiğinin bir hatırlatıcısıdır. Bazen aklına düşen şüphelere aldanma, sen benzersizsin ve yolculuğun, Tanrı'nın mükemmel planıyla iç içe geçmiş durumda. İçinde parlak bir ışık var, Tanrı'nın varlığının bir yansıması. Bu ışık, hayatın rüzgarları ne kadar sert eserse essin söndürülemez. Her deneyim, her gözyaşı, her gülümseme, yaratıcının elleriyle yazılmış daha büyük bir hikayenin bir parçasıdır. O seni bir an olsun yalnız bırakmadı. Geceleri yıldızlara baktığında onların ne kadar çok olduğunu fark ediyor musun? Tanrı'nın senin için sakladığı vaatler de öyle. Kalbinin gizli arzularını bilir ve daha istemeden neye ihtiyacın olduğunu tam olarak bilir. Hayatındaki hiçbir şey onun için önemsiz değildir. Şu anda zorluklarla yüzleşiyor olabilirsin ve bazen yük dayanılmaz gibi görünebilir. Ama bilmeni istiyorum, yalnız değilsin. Adımlarını korumak ve yönlendirmek için çevrende melekler var. Seni destekleyen bu ilahi güce, karanlık günlerinde bile güven. Tanrı'nın planıyla ilgili bilmen gereken inanılmaz bir gerçek var. Bu plan, kusurlarına ya da hatalarına dayanmaz. O seni koşulsuz sevgiyle, gerçek özünü, güzelliğini ve potansiyelini görerek izler. Vazgeçmek üzere olduğunda bile senden vazgeçmez. Bazen Tanrı'nın ilahi planının yolları gizemli ve anlaşılması zor görünür. Ama sevgili ruh, her kıvrımın ve sapmanın bir amacı olduğunu hatırla. O seni şekillendiriyor, hayal gücünün ötesinde bir şey için hazırlıyor. Sürece güven, çünkü Tanrı hata yapmaz. Eşsiz bir amaçla yaratıldın, kimsenin gerçekleştiremeyeceği bir şey için. İçine yetenekler, hayaller ve onun görkeminin bir ifadesi olan beceriler ekildi. Kim olduğunu saklama. Tanrı'nın parlaması için yarattığı olağanüstü kadını dünyaya göster. Uyandığın her sabah bir hediyedir. İlahi plana uyum sağlamak için yeni bir fırsattır. Dünkü gün zor geçmiş olabilir ama bugün yeniden başlama zamanıdır.
Tanrı, güçlerini yeniliyor, ruhunu cesaret ve kararlılıkla dolduruyor. Kendini kaybolmuş ya da yönsüz hissettiğinde, yaratıcının rehberliğini aramayı unutma. Onu çağırdığında asla cevap vermekten vazgeçmez. Kalbindeki sesini dinle, ince ama güçlü. O şimdi seninle konuşuyor, seni gerçeğe yönlendiriyor. Karşılaştığın engeller başarısızlık işareti değil, zaferine giden basamaklardır. Kazanılan her mücadele seni güçlendirir ve amacına yaklaştırır. Sandığından daha güçlüsün ve Tanrı her adımında seninle, devam etmek için gerekli gücü veriyor. Tekrar hayal kurmaya cesaret et. Tanrı hayallerini ya da senin için olan planlarını unutmadı. Hiçbir şeyin olmadığını düşündüğün anlarda bile, perde arkasında harika bir şey hazırlıyor. Öyle bir şekilde seviliyorsun ki ölçülemez. Tanrı'nın sana olan sevgisi değişmez, sarsılmaz ve sonsuzdur. Hakkında her detayı bilir ve buna rağmen seni derin bir şekilde sevmeyi seçer. Onun ellerinde özenle saklanan değerli bir hazinesin. Koşulların kim olduğunu tanımlamasına izin verme. Kimliğin Tanrı'nın kalbine kök salmıştır ve bunu hiçbir şey değiştiremez. Onun kızısın ve bu, değerin, onurun ve sonsuz bir kaderin olduğu anlamına gelir. Tanrı'nın zamanlamasına güven. Belki uzun zamandır bir şey bekliyorsun ama umutsuzluğa kapılma. Senin için ayrılmış olan şey tam zamanında, ne erken ne de geç, sana ulaşacak. İnancını koru, çünkü Tanrı asla geç kalmaz. Karanlık olan bir yere ışık getirmek için çağrıldığını unutma. Sözlerin, eylemlerin, varlığın çevrendeki ortamı dönüştürebilir. Tanrı bu ışığı içine yerleştirdi ki başkaları, hayatında onun yansımasını görebilsin. Kendine karşı nazik ol, tıpkı Tanrı'nın sana nazik olduğu gibi. Mücadelelerini ve zayıflıklarını biliyor ve buna rağmen seni lütufla kaplamayı seçiyor. Bu lütfu kabul et ve varlığının her kısmını onunla doldurmasına izin ver. Kendini zayıf hissettiğin anlarda, Tanrı'nın gücünün hayatında en güçlü şekilde ortaya çıktığını hatırla. Zayıflığın, onun büyüklüğünü göstermek için bir fırsattır. Ona dayan, çünkü o asla başarısız olmaz. Hiçbir şey seni Tanrı'nın sevgisinden ayıramaz. Ne geçmişin hataları ne de geleceğin korkuları. O her zaman seninle, seni yönlendiriyor, koruyor ve seviyor. Tek istediği, neler olduğunu anlamasan bile ona güvenmen. Şimdi derin bir nefes al ve yalnızca cennetten gelebilecek huzuru hisset. Hayal edemeyeceğin kadar büyük bir şeyin parçasısın. Hayatında inanılmaz planları olan bir Tanrı'nın kızısın. Güven, sev ve ilerle, bil ki en iyisi henüz gelmedi. Sevgili ruh, şimdi sana başka bir sır açmak istiyorum. Her şeyin ötesinde, Tanrı'nın kalbinde senin için sakladığı bir derinlik var.
Bu derinlik, bazen küçük bir fısıltıyla, bazen bir işaretle sana ulaşır. Korkma, çünkü bu işaretler, seninle konuşmaya çalışan kutsal sevgiden başka bir şey değildir. Daha fazlasını keşfetmek için ruhunun kapılarını aralamaya hazır mısın? Zihnini ve kalbini açtığında, ilahi planın parçalarını daha net görmeye başlayacaksın. Her olay, her karşılaşma, hatta tesadüf gibi görünen anlar bile Tanrı'nın dokunuşunu taşır. Sen bu büyük planın bir parçasısın ve bu yüzden yaşadığın hiçbir şey anlamsız değildir. Her detay, onun kusursuz zekasının bir yansımasıdır. Bazen hayatında belirsizlikler olabilir ve sanki yolda kaybolmuş gibi hissedebilirsin. Ama unutma, en karanlık gecelerde bile yıldızlar parlar. Tanrı, senin hayatının karanlık köşelerine ışık tutmak için her zaman hazırdır. Ruhunda ona yer açtığında, onun ışığı tüm korkularını ve kararsızlıklarını aydınlatacaktır. Şimdi bu satırları okurken, derinlerde bir şeyler hissettiğini biliyorum. Bu, Tanrı'nın seninle olan güçlü bağının bir işaretidir. Bu bağ, dünyanın hiçbir gücüyle koparılamaz. Hangi zorluklarla karşılaşırsan karşılaş, onun sevgisi seni çevrelemeye devam edecektir. Tek yapman gereken, bu sevgiyi kabul etmektir. Hayatındaki her durumu Tanrı'nın gözünden görmeye çalış. Belki şu anda bazı sıkıntılar yaşıyorsun ama Tanrı her sıkıntıyı bir fırsata dönüştürme gücüne sahiptir. Yaşadığın her zorluğun ardında seni güçlendirecek ve yüceltecek bir ders saklıdır. Bu dersleri fark ettiğinde ruhunda yepyeni bir özgürlük bulacaksın. Seninle ilgili bir gerçek var ki, bunu bilmek seni derinden etkileyecek. Tanrı seni sadece bir yaratım olarak değil, aynı zamanda bir sanat eseri olarak görüyor. Onun gözünde sen eşsiz bir güzelliğe sahipsin. Dünya bu güzelliği her zaman fark edemese de, senin içindeki bu değeri gören bir yaratıcı var. Hayatın boyunca birçok yol ayrımına geldiğini biliyorum. Belki hangisini seçeceğin konusunda tereddüt ettin. Ama her seçimin, her adımın bir rehberlik altında olduğunu hatırla. Tanrı hangi yolu seçersen seç, seni yönlendirmek için hep orada olacak. Sana düşen, sadece yürümeye cesaret etmektir. Senin ruhunda saklı olan bir güç var. Bu güç, zorlukların üstesinden gelmeni sağlayan, hayallerini gerçekleştiren ve seni ilahi plana yaklaştıran bir armağandır. Bu gücü fark ettiğinde, hiçbir şey seni durduramaz. Çünkü bu güç, Tanrı'nın sana olan sevgisinin bir parçasıdır. Belki bazen kendini yetersiz hissettiğin anlar olur. Ama bu yetersizlik hissi, Tanrı'nın seninle nasıl çalıştığını anlaman için bir fırsattır. Zayıflıklarının olduğu yerde, onun gücü açığa çıkar. Ve bu güç, senin hayatındaki en büyük mucizeleri gerçekleştirmek için kullanılabilir.
Tanrı'nın seninle konuşma yolları, bazen bir çocuk gülümsemesinde, bazen bir kuşun ötüşünde saklıdır. Onu bulmak için çok uzağa bakmana gerek yok. Çevrendeki küçük güzelliklere dikkat et ve Tanrı'nın sesini orada duyacaksın. Bu ses, seni sakinleştirecek ve ruhunu huzurla dolduracaktır. İçindeki sesi bastırmaya çalıştığın anları hatırla. O ses, aslında Tanrı'nın seni çağırdığı bir yolun işaretiydi. Ona kulak verdiğinde, hayatın anlamının ne kadar derin olduğunu fark edeceksin. Bu derinlik, seni gerçek bir tatmin ve sevince götürecektir. Tanrı, hayatına mucizeler getirmek için her an hazırdır. Ama bu mucizeler, bazen küçük detayların içinde saklı olabilir. Gözlerini ve kalbini açık tut, çünkü seni bekleyen güzellikler, beklemediğin anlarda karşına çıkabilir. Her küçük şey, aslında onun sevgisinin bir yansımasıdır. Hayatındaki kırılma noktaları, aslında birer yeniden doğuştur. Tanrı, seni her düşüşten sonra ayağa kaldırmak için sabırsızlanır. Onun elleri, seni yeniden inşa etmek ve hayal ettiğinden daha güçlü bir hale getirmek için hazırdır. Tek yapman gereken, ona güvenmektir. Senin geçmişin, Tanrı'nın geleceğin için yazdığı planları değiştirmez. Ne yaşadıysan yaşa, o seni asla yarı yolda bırakmaz. Geçmişin izlerini bir kenara bırak ve onun sana hazırladığı yeni başlangıçlara odaklan. Çünkü senin için en iyisi henüz gelmedi. Tanrı'nın sevgisi, bir okyanus kadar derindir. Bu sevgiye dalmaktan korkma. Çünkü bu sevgi, tüm yaralarını iyileştirir ve sana gerçek huzuru getirir. Ona teslim olduğunda, ruhunun özgürleştiğini ve hayatın farklı bir anlam kazandığını hissedeceksin. Bazen hayatında kontrol edemediğin olaylar yaşanır. Ama bil ki, Tanrı her şeyi kontrol altında tutar. O senin görmediğin yerlerde bile çalışır ve her şeyin senin iyiliğin için işlemesini sağlar. Bu ilahi plana güvenmek, seni tarifsiz bir huzura ulaştıracaktır. Hayatına giren ve çıkan insanların bile bir amacı vardır. Kimisi sana ders vermek, kimisi ise sana destek olmak için gönderilir. Her birinin Tanrı'nın planındaki yerini fark ettiğinde, her karşılaşmanın bir anlam taşıdığını göreceksin. Kendini yalnız hissettiğin anlarda, bu yalnızlığın bir yanılsamadan ibaret olduğunu hatırla. Çünkü Tanrı, her an seninle birlikte yürür. O, seni gözeten, koruyan ve sana en derin sevgiyi sunandır.
Onun varlığını hissetmek, kalbini huzurla dolduracaktır. Şimdi bu kelimelerin senin kalbinde yankılandığını biliyorum. Tanrı, bu mesaj aracılığıyla seninle konuşuyor. Seni çağırıyor, seni seviyor ve seni asla terk etmiyor. Bu an, ona daha da yakınlaşman için bir davettir. Ve bu davet, hayatını değiştirecek bir başlangıç olabilir. Sevgili ruh, bu mesajları kalbinle dinlediğin için teşekkür ederim. Her bir kelime, senin için özel olarak gönderilmiş bir davetti ve sen bu davete kulak verdiğin için kutsandın. Tanrı'nın sevgisi ve rehberliği seninle olsun. Şimdi bu mesajı aldığını ve kabul ettiğini benimle paylaşmanı rica ediyorum. Aşağıdaki cümleyi yazmanı istiyorum. Her şeyi, beni güçlendiren onun aracılığıyla yapabilirim. Bu kelimeler, Tanrı'nın senin hayatında ne kadar güçlü bir şekilde çalıştığını gösterecektir. Ayrıca bu yolculuğu birlikte sürdürmek için seni kanalımıza katılmaya davet ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini etkinleştirmeyi unutma. Bu, Tanrı'nın mesajlarını daha sık ve zamanında alabilmen için önemli bir adımdır. Her yeni mesaj, ruhuna yeni bir ışık getirecek. Gelecek videolarda seni bekleyen ilahi mesajlar var ve bu mesajlar, hayatına yön vermek ve seni huzurla doldurmak için gönderilecek. O yüzden dikkatli ol ve bir sonraki mesajı kaçırmamak için her zaman tetikte ol. Sevgimle ve dualarımla. Işık dolu yollar seni bekliyor. Ellerini birleştirmiş kişi kıvılcımlar.